Herkese merhaba. dokuz Mart Çarşamba. Paco ile Ramo büyüyor. Hadi bir mama şişeyim bakalım. Mama yedireceğim. Acıktın mı? Acıkmış. Acıkmış benim oğlum. Dur dur sana <laughs> vereceğim dur. Dur sana vereceğim babacığım. Ah. Ah. Aferin. Aferin. Çok seviyorlar mamayı. Bayağı da alıştılar bize. Keyiflerimiz yerinde. Ben de bugün nöbetçiyim. Bayağı dersim vardı, yorulmuşum. Uyudum uyandım, uyudum uyandım, sersem gibiyim. Ama bunlar bana enerji veriyor. Gayet de mutluyuz o işlerle. Al, al oğlum. Al oğlum. Al. Aferin oğlum. Gel. Aferin oğlum. Aferin. Al, al Ramo, al. Aferin oğlum. Konuşuyor musun sen? Ne anlatıyorsun babacığım? Ne anlatıyor? Hı. Paco seni üzüyor mu? O Paco seni üzemez. Ya. Al. Al Ramo. Al. Aferin. Aferin babacığım. Aferin babacığım. Limon. Gel Limon gel. Limon uçuyor da gelmek istiyor. Ha, Bulut geliyor şimdi. Gel Bulut gel. Gel. Kıskanç şeyler gelin bakalım. Hadi oğlum. Al. Ben hep oğlum diyorum ama yani böyle yavru cennet papağanlarında, sultan papağanlarında cinsiyet belli olmaz da arkadaşlar. Büyümeleri lazım. Tabii bazı cinsiyet kontrolü için yapılan muayeneler var üreticiler tarafından. İşte kuyruk kısmından, bacak basışından veya çatı muayenesi dediğimiz iki kemik arasındaki mesafeden de anlayanlar var ama yetişkin olmadıktan sonra veya D N A testi yapılmadıktan sonra çok zor. Şu an yani belki bunun ikisi de dişi veya ikisi de erkek veya biri dişi biri erkek bilmiyoruz. O da yani benim oğlum demem sizi böyle yanıltmasın. Ben öyle ağız alışkanlığı oğlum diyorum. Belki de kız bu. Belki de kız. Ama kız da olsa erkek de olsa ben sizi çok seviyorum. Çok seviyorum, değil mi? Ha bakalım. Ha bakalım. Gel Limon gel. Tamam gel kıskanç şey gel. Onlar daha bebek. Hah.
Mesela kuşlar <clears throat> yerde yiyebilirler bıraksam. Ama ben hani elime gelmeye alışkanlık haline getirsinler diye sürekli böyle elimde veriyorum. Şimdi mesela mama vermediğim zamanlarda da geliyorlar. Elimin içinde uyuyorlar. Veya bu hırkamın içine girip uyuyorlar. Hem benim vücut ısımla ısınıyorlar. Hem de öyle bazen karanlık ortamı seviyor yavru kuşlar. O yüzden böyle elimde tutuyorum. Yani ben şu an özellikle koymadım onları. Şimdi indirsem yine elime çıkacaklar. Ama rahatlarını bozmayayım. İştahları yerinde. İştahlı iştahlı yesinler. Ee, Ramo sen hiç yemiyorsun. Neden hiç yemiyorsun oğlum? Al, al sen de ye. Al oğlum bak burada bak al. Al da ye. Al da ye. Hadi in bakalım. Tamam in. İn bakalım. Bak ben indiriyorum o inmiyor, görüyor musun? Bak şeyin içine giriyor. Elimin içine. Hadi in. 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 Şuraları bir temizleyelim. Ayaklarınız kirlenmesin. Hadi gel. Hadi gel. Bak şimdi. Bak elimi koyuyorum ya. Bak. Hemen avucumun içine giriyorlar. Kendilerini güvende hissediyorlar o şekilde. Gitmiyorlar yani sağa sola. Böyle hem ısınıyorlar hem de e, ışıktan rahatsız oluyorlar bazen. Doydular. Biz mesela önceden böyle doyunca zorla ağzını açıp veriyorduk mamayı, yani döküyorduk. Gerek yok. E, tabii biz tecrübeleniyoruz. Evet, yardımcı olan arkadaşlar var. Yani bu işi profesyonelce yapan, e, el besleme konusunda tecrübeli kişiler. Ya tecrübe çok önemli bir şey ama insanın da bazı şeyleri bizzat kendisinin yaşaması lazım. Çünkü her kuşta farklı bir e, tecrübeniz oluyor. Her olayda, her büyüttüğünüz yavruda. Şimdi el besleme konusunda hani acemiliğimiz vardı. Yavaş yavaş acemiliğimizi atıyoruz üstümüzden. Öğreniyoruz. Daha da öğreneceğiz. Kendimizi geliştireceğiz. Yani evet, başkalarının, bak şimdi dediğim olay bak. Başkalarının hani tecrübelerinden yararlanalım ama bir de bazı şeyleri kendi kendimize de geliştirmemiz lazım. Ve bak içime girmeye çalışıyorlar. Şimdi karınları doydu. Ha, demin şeyi anlatıyordum. Mesela zorla yedirmeye çalışıyorduk. Hiç gerek yok. Acıktıkları zaman zaten saldırarak yiyorlar. Eğer aç değillerse de hiç e, dönüp bakmıyorlar mamaya. Şimdi mesela onlar e, uyku moduna geçtiler. Biraz önceki dediğim olay. Bu, bir iki gündür bunu huyu edindiler. Giriyorlar içime. İşte ya burama giriyorlar ya orama giriyorlar. Uyuyorlar. Allah kısmet ederse zaten bunları hiç kafese koymayı düşünmüyorum. Hep böyle özgür yaşasınlar evin içinde. Okuldan bir tane öğretmen arkadaşım belki onlara güzel bir ev yapacak hatta. Hasan, buradan selam olsun. Hasan unutma bak, söz verdin bana. Yani onlar böyle özgür spor bir ömür takılsınlar. İyiyiz, bir yaramazlık yok. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa sorun, haberleşelim, konuşalım.
İyi geceler.